Kimdir Nedir kanalıma hoş geldiniz. Kurtlar Vadisi, Deli Yürek, Sakarya Fırat, Ekmek Teknesi ve Sen Anlat Karadeniz gibi dizi ve filmlerin usta yönetmeni Osman Sınav kanser sonucu 69 yaşında hayatını kaybetti. 1956 yılında Burdur'da doğan usta yönetmen İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi resim bölümünü tamamladı. İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Sinema Televizyon Enstitüsü'nde eğitim gördükten sonra ajanslarda metin yazarı olarak çalışmaya başladı. Bir Muharririn Ölümü, Hünkârın Bir Günü, Yalancı, Küçük Dünya gibi yapımların yönetmenliğini de üstlenen usta yönetmen Sınav 1993 yılında çektiği Süper Baba dizisiyle dikkatleri üzerine çekmişti. Biz de usta yönetmen Osman Sınav'a Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.